Ben nereden başlayacağım, nasıl bitireceğim bilmiyorum. Konu bitmez, konuş konuş bitmez aslında. Hayatımın sonuçta bu kadar karışık bir hayatı bir kere de anlatmam çok kolay değil. Ama kısaca anlatmam lazım. Çünkü böyle içim artık dert oluyor. Uyuyamıyorum nasıl satayım. Şimdi ben 4 yaşındayken annem babam ayrılmış. Ondan sonra ben bu arada her sene ilkokuldan liseye kadar bir şekilde taşınıyoruz. En son taşınmamın sebebi 4. sınıftaki büyük bir olay. Ona sonradan geri döneceğim. Ondan sonra lise güzel sanatlar kazanıyorum. Yetenek sınavıyla. Ondan sonra 4 sene liseyi okuyorum. Sonrasında üniversite okumazsan adam saymıyorlar dedikleri için çok ısrarcı babaannem. Üniversiteye okumam gerekiyor. Okuyorum. Yetenek sınavıyla kaç bin kişi arasından girmişim. 24 kişi arasına. Sonuç olarak onu da kazanıyorum. Sonra mülakatta 3. sınav. Yetenek sınavlarından sonra 3. sınav oluyor. Mülakatta oturuyorum karşılarına jürinin 4 kişi mi 5 kişi mi ne? İşte orada öğreniyorum ki orası tekstil tasarım. Yani ben moda tasarım diye gidiyorum. Öyle yetenek sınavına giriyorum. Meğersem moda tasarım değilmiş orası. Tekstil tasarım. Yani dedi burası yalnız değil. Yalnız burası dedi moda tasarım değil. Burası tekstil tasarım. Farkı ne dedim. İşte iplik, örgü, boya, dokuma, fabrikası kısım. Ben bunu 2. sınıfta iyice gördüm. Linens fabrikasına gittik. Okul gezisi olarak. Dedim ki ya torpilin olacak bu ülkede ya da paran olacak yani. Ben moda tasarım, ben Madonna'ya, Hande Yener'e, Lady Gaga'ya kıyafet çizecek potansiyeldeyim. Öyle şeyler çiziyorum, öyle şeyler dikmek istiyorum. Hayalim bu benim çünkü. Ama bulunduğum yer buna uygun bir yer değildi. Neyse ben okuldan soğudukça soğuyordum. O arada da bir tane ilişkim vardı. Tam böyle ergen tripleri. İlk uzun ilişki. İşte kendimi kesiyorum. Gitme. Bir oldu, iki oldu. Sonra ilaç yuttum. Ayrılmasın benden diye. 2 kere ilaç yuttum. Midem yıkandı falan. Tam o sıralarda üniversiteden de çok kopuyorum. Devamını sonra anlatayım mı? Beni anlamanız için beni takip etmeniz lazım. Beni anlamanız için beni anlamaya çalışmanız lazım. Emin olun Türkiye'deki, bu ülkedeki bütün sorunlara cevap bulacak büyük bir bilgi birikimine sahip oldum hayat tecrübesinden. Çok garip bir hayatım oldu.
Önyargı yapmayın. Hiçbir şey göründüğü gibi değil bu dünyada. Para için ruhunu satanlarla, para için hayatta kalmak için paraya ihtiyacı olanlar yani çok farklı, size okullarda, televizyonlarda, devletlerin halklarına yansıttığı gibi değil. Aksine tam tersi çok çirkin bu dünyanın. Anlatacağım, anlatacağım. Anlatmazsam zaten artık bunu böyle dayanamıyorum. Taşıyor artık, anladın mı? Bu kadar saçmalık arasında doğru zannedilen yanlışlar içinde. Çok içiyorsun, delirmiş bu, boş konuşuyor bu. Bir bok bildiğiniz yok. Bir bok bilmediğiniz için de salak salak yorumlar yapmanız çok normal. Çok normal. Hiç normal. Yani garipsemiyorum.